Herkese merhabalar. Hacerin Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Bizi sordunuz. Biz de iyiyiz. Bugün annem mercimek köftesi yaptı. Yarın da börek yaptı.
Kek.
Kek işte. Yarın da makarna yaptı. Bir de mısırımız var. Bir de çay içeceğiz.
Buyurun gelin değerli takipçilerim. Cümleten selamünaleyküm. Hacerin Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şahin açılışını yaptı. Biraz da heyecanlandı. Ne yapıyorsun Talha?
İyi.
Eylül? <laughs> Evimize hoş geldiniz değerli takipçilerim. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizleri soracak olursanız değerli takipçilerim.
Parmak var mı?
Çok şükür elhamdülillah iyiyiz. Bugün de e, daha sermedim halımı, halı fleksimi. Böyle kilimi serdim. Dışarıda sıcak. Çocuklarla böyle bir şey yapayım dedim. Mısır patlattım. Makarna pişirdim. Mercimek köftesi yaptım. Kek yaptım. Çocukların isteği üzerine. Anne dedi mercimek köftesi yap dedi. Şahin seviyor bu tür şeyleri. Şahin için, diğer çocuklarım için de geçerli tabii. Böyle bugün de böyle olsun dedik. Çayımızı da koyduk. Beş çayına buyurun gelin değerli takipçilerim. Dün bir seyir tepesini gezdik. Bir molaya gittik. Pizza yedik. Çocuklarına bir değişiklik olsun dedik. Teşekkür ederim yorumlarınız için de. Allah razı olsun ablalarımdan. Bugün de böyle bir değişiklik olsun dedim. Böyle yaptım. Daha sergimi sermedim. Şuralar ne iyi bir kurusun diye şu görünen yerler şuralar yani. Yarın inşallah sereceğim. Çünkü çocuklar girip çıkarken yere basıyor. Toz oluyor. O yüzden yarın yapacağım temizliğimi de. Değerli takipçilerim, abone, yeni abonelerim gelmiş, hoş gelmiş kanalıma, hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Bana destek olduğunuz için, abone olduğunuz için Allah razı olsun. Sizlerin sayesinde büyüyor benim kanalım. <clears throat> Bugün de bir cumartesi. Tatil. Her yer tatil. Niye çaydanlık yamuk duruyor Şahin? Neyse dursun dur. Yere oturdum ama ben rahat edemiyorum. Abi yere oturayım dedim ya. Rahatsız oluyorum. <clears throat> Hem öğlen yemeği hem ahçıyı, beş çay diyen hesap. Bugün de böyle olsun dedim. Eşim içeride yatıyor. İstirahat ediyor. Sabahına bir kalktık. Kahvaltı yaptık. Dünden önce karalı doldurduydum, onu çektim. Odunluğa koyduk. Günlük bütün şeylerimiz böyle değerli takipçilerim. Nasıl sıcak var da.
Biz, biz e, Perşembe gün hocayla havuza gittik. Yandı. E, havuza hoca götürdü.
Nere? Oğlum havuza girmeyin. Günde var ya, bak iyiliğinize diyorum. Günde yüz kişi giriyor o havuza. Birbirinize hastalığı, affedersiniz yani, şurada sile, söylemek istemiyorum ama çişini yapıyorlarmış bile bile.
Ona o, o te, suyu döküyor, temizliyorlar.
Temizlenene kadar oğlum o mikrop dolu. Girmeyin öyle şeylere, imrenmeyin. Ha dün siz kırmayayım diye çıktım. Gördüğüm vaziyet iyi vaziyet değildi.
Yüz kişi.
Giriyor koca koca şu on altı on yedi yaşında şeyler, çocuklar, gençler. Küçük çocuğu neredeyse boğacakmışmış. Kafasından tutmuş, bastırmış. Oradaki be- bekçi gördü. Bekçi görmeye de o çocuk ölürdü orada. Ta şuraya gidiyorsunuz. Gittiğiniz bir şey değil. Birbirinize hastalığı geçer. Hastalık olur. Değil mi Talha?
Ben söyleyemeyeceğim.
Tabura nerede, ben oturamadım oğlum. Ay. Dün de yüklerken ekran küçülmüş. <laughs> Değerli takipçilerim. Kusura bakmayın. Ek, küçük ekran olmuş. Sonradan fark ettim ama silecektim. Yüklenmesi bayağı bir sürüyor. O videoda öyle oldu. Kusura bakmayın.
Ben karnım ağrıdı. Ben rahat edemedim. Kaynıyor mu çay?
Hı hı.
He?
Ne olur anne?
Koy şuraya. Şuraya koy da kalkayım da oturayım, ben oturamadım oğlum. Şahin bir tadına bak hele bir mercimek köftemin.
Yok.
Bir hele bir tane. Ben kendi yaptığımı pek yemem ki. Şöyle yaptım.
Anne, kekin tadına bakayım mı?
Heh. Bak.
Okuldaki hoca da yaptıydı bize.
Heh. Aşçı mı?
Yok. Me okulda var ya. Mezuniyet günü vardı.
Kendi yaptığımı ben fazla şey etmem. Başkası olsun.
Yes.
Mis mi?
Hı.
<laughs> Keki getir hele. Sütüne yaptın güzel oluyor. En kenarını severim.
Ben de.
Bakın değerli takipçilerim. Sünger gibi kekim olmuş. Çiğnen yaparım. Sütüne. Altı da çok güzel pişmiş. Üstü de çok güzel oldu yani. Ah.
Evet.
Gel oğlum, ortada niye duruyorsun sen? He? Aha. <laughs> Eylül.
O pek hiç çıkmak istemiyor.
He?
O pek çıkmak istemez.
<laughs> Neyse buyurun gelin değerli takipçilerim. Soframıza, evimize buyurun gelin.
Sohbetimize.
Geçenlerde bir ablamız bir yorum yazmış. Ee, şöyle bir yorum yazmış. Senin evine e, bir takipçi gelse korkar diye yazmış. Niye korkacak benim evimden? Yani neden korkacak ki? Benim evime dost da gelir, düşman da gelir, şuradan. Herkes gelir yani. Ben insanlarla pek yani e, nasıl söyleyeyim, can ciğer olmadığım için neden gelmeyecek? Ben şöyle e, insanlardan uzağım. Onu
Bakın.
Kaynıyor.
Yo yo kıyadala kıyadala. Kıyadala oğlum. Heh. Bir, altında birazcık kız. Benim evime dost da gelir, düşman da gelir. Herkes çıksın çıksın gelsin, benim kapım açık yani. Takipçim de gelsin. Benim evimin kapısı herkese açık. İnsan olana olurum. İyiliğiyle insan olana olurum yani. Ha, kötülüğüyle oldu mu benden hayır gelmez kimseye. Bakın, üç tane çocuğumla meşgulüm ben. Evimle meşgulüm. Şöyle. Soframla, yediğimle, içtiğimle, süpürdüğümle, yıkadığımla, temizliğimle, eşimle. Ben keşke kanalımın ismini daha farklı bir şey koysaydım. Gerçekten yani. O zaman bir abi açtı benim kanalımı da. Keşke farklı bir şey koysaydım. İsmini yani. Hacer'in hayatı değil de Hacer'in kendi yaşantısı diye bir şey koysaydım yani. Diye onu diyeceğim değerli takipçilerim de. Valla benim kapım şu kapım. Görmüş olduğunuz şu kapım. Şu dışarıdaki kapım da açık. İşte açayım. Ben yendiğin için, içildiğin için demeyeyim. Çıksın çıksın gelsinler. Benim herkese kapım açık. Değil mi Şahin? Değil mi Talha? Heh. Bizi seven sevsin, sevmeyen de ne yapayım? Biz kendimizi zorla sevdirecek değilik. Şimdiye kadar sevmeyen adam şimdiden sonra mı beni sevecek? Sevmeyenlere uğur olsun. Hoşlanmayan adamdan. Sineye var ya dıkıyorsunuz bu eve. Perdeyi açıyorsunuz. Neyse değerli takipçilerim, eşimi de çağıracağım. Biz çayımızı içelim. Buyurun gelin yiyelim hep beraber. Valla Hacer hayatına, evime. Buyurun çıkın gelin. Gö- görüşürüz.
Evet arkadaşlar, biz çayımızı içtik. Mısır patlattıydım, onu yedik. Kekimizi, kekimizi, mercimek köftemizi yedik. Sıra gelelim biraz çalışalım. Şöyle sabahdan biraz biriktirdiydim şu karalımı. Şöyle kuruyanları kenarlarına şöyle görmüş olduğunuz gibi karalı dolduracağım. Çocuklar şeyi getirecek, çuval. Buna doldurayım. Kışın yanıyor. Altına azıcık kömür. Onun üstüne de şeyi karalı, üstüne de çipki. Evi ısındırıyor. Evimde zaten sıcak. Sıcak oluyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi durgun, sessiz bir hava var. Şöyle. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Hafif böyle esiyor. Ay. Şöyle şunları da dolduralım da ortadan kalksın. Her sene kuru diyorum. Her sene. Bizim zaten kapının önü. Görmüş olduğunuz gibi. Bu sene de nasıl kayısı vardı, nasıl kayısı vardı. Evet arkadaşlar. Biz şöyle karalarımızı dolduruyor. Doldurdum biraz. Bakın görmüş olduğunuz gibi. Şöyle. Talham da yanımda. Şahin'le Eylül de orada. Şöyle. Bayağı bir doldurduk. Bayağı bir de götürdük. Şu kenarda da var. Şu kenarda da var. <clears throat> Doldur, doldurduğumuzu çocuklarla götürüyor. Bir yandan dolduruyor. Şöyle. Bunu da kuruyana birleyeceğim. Kurusun. Bunu da kaldıracağım.
Ama ben oynamaya gidiyorum.
Nereye?
İşte.
Haydi balımcık bir şeydin. Oyna. Çocuklarım var ya, bu çocuklarım bana yardım ediyor. İki senedir bana yardım ederler. Gayrı büyüyorlar. Akılları yavaş yavaş eriyor. Heh. Kimseden fayda yok. Şöyle.
Kışın bir de soba kuracağım çocukların odasına. Çocuklar büyüyor. Gayrı bir arada olmaz. Şahin kurstan gelip gittikçe odasına gider. Rahat etsin. Girer çıkar. Rahat yatarlar bazasında. Küçük zoba alacağım. Kömür zobası kuracağım. Ne yaktınız siz? Oğlum oynama. Ondan öylelikle kurayım da gayrı çocuklar ayrı şey etsin. Sobası, odası. Şöyle görmüş olduğunuz gibi havada yağacak gibi bir gülledi. Bir atıştırır gibi oldu. Az bahçe sulanacak. Oğlum ateş ne yakma. Şöyle. Çok güzel bir hava var. Şöyle.